I just bought this bitch inside a Bentley coupe. Hop up in no got stars up on the roof.
Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber LoL serisine devam ediyoruz. Bugün sizlerle Wukong oynayacağız. Umarım güzel bir video olur. Az önce invite attık. Ve güzel bir şekilde adamın mavisini çaldık. Fakat şöyle bir durum var. Benim bu ormanı temizleyip doğruca tekrardan dönmem lazım bot tarafına. Neden bot tarafına dönmem lazım? Çünkü ihtiyacımız var arkadaşlar. Malphite'ı şu an yöne eziyor. Bakalım nasıl olacak. üç level olursak gayet güzel bir şekilde toparlarız. Kata inşallah onu orada ezer. Bakalım durumlar ne olacak. Daha önce bir video daha çekmiştim. Fakat videomuzda arkadaşlar maç ucundan döndü artık yani. Ee, bizim takım biraz saçmaladı. O yüzden fazla da zorlamak istemedim. Kata onu alması lazım normalde ama niye alamadı?
Uyum sağ.
Hayret ettim. Neyse. Biz şöyle geçelim. Kardeşim ben sana yardıma nasıl geleyim oraya? Bana onu söyle. Bir de E açıyor bir de. Ben oradan gelemem ki sana. Sen oraya totem atmışsın. Niye pushluyorsun?
Gelen bu mu?
Ya öleceksin abi. Seni yapacak bir şey yok. Kata yardım etmedi. Ben orman dönmem lazım. Bu işler sıkıntılı oluyor. Adam çok ittiriyor abi. Kata da git. Kata mı gitti? Ha, o da iyi bari. İkisi birbirinden öldürmüşler birbirlerini. Güzel. Güzel. Ben orman dönmeye devam edeceğim hızlı bir şekilde. Şu anda Warwick sekiz orman canavarı kesmiş. Biz kesmişiz. Dünya kadar canavar ama tabii bu önemli değil. Maksat daha fazla kasmak ve hızlı bir şekilde ormanı dönmek arkadaşlar.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Hemen E fulllayacağız. Bizim için önemli. Ben doğruca Scuttle'a doğru gideceğim. Çünkü Scuttle gerçekten e, almamız gereken bir şey. E, yani Scuttle'da alırsak temizlemiş oluruz.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Rahat eder kafamız en azından. Scuttle nerede? Orada, güzel.
Ben hallederim.
Bir onu aldık. Geliyorum. Yalnız oraya adam şey attı zaten. Geliyoruz bakalım nasıl olacak.
Bunu bekliyorum.
Pushlayamadık ama adam Kata biraz orada geride kaldı. Abansaydı alırdık belki orayı. Neyse devam edeceğiz biz. Kata ne yapıyorsun? Kata. Güzel, Kata orada iyi. Geleceğim kardeşim. Vur lan vur. Geliyorum. Bana yardım edersen olacak yani. E niye yardım etmiyorsun? E niye kaçtı kardeş?
Ellerinden gelen bu mu?
Yani enteresan bir durum. <laughs> Adam. <laughs> Kardeşim sen oraya girme. Yöne. Sen oraya girme. Sen oraya girme.
Zirveyi hak ediyorum.
O adam zaten muhtemelen base attı oraya ittirip. Benim hızlı bir şekilde kasmam lazım. Warwick yirmiye otuz üç.
İkincilikle asla yetinmem.
Ya şunu bir paketlememiz lazım bir tekrardan da. Bir saniye. Kata orada bir, bir iş bir şeyler yapabilirse olacak. Helalsin be, işte bu. Ben şuraya doğru bir gideyim. Ejderi almamız lazım. Bana yardım edin. Bana yardım etmeleri lazım. Yoksa bu iş benim için gerçekten sıkıntılı olacak. Buraya girmesek mi acaba? Dur şurayı bir alalım da ondan sonra bakarız.
Gerçek bir rakip.
Gel bakayım. Ben daha ejderinden önce ufak bir base atıp bu Yasuo küfür ediyor arkadaşlar. Bunu bir banlayalım. Banlayalım derken
Bu cür.
kapatalım. Böyle küfür eden adamları çok fazla tutmuyoruz. Hızlı bir şekilde almam lazım burayı. Yöne orada ezilmeye devam ediyor. Güzel, altı olduk. Şimdi ilah sinirden alacağız.
Ben hallederim.
Güzel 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 kurtuldu. Bakın geliyor tekrardan.
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Güzel geliyorum.
Abi abanıyoruz da öyle bir şey yok yani. Bizim Pyke niye böyle bir şey yaptı anlamış değilim. Hadi. Alırsın onu, adamsın sen. İşte bu. Şuraya bir totem atarsan iyi olur. Ee, totem atar mısın? Eyvallah diyelim.
Ben de bunu bekliyorum.
Ya benim gidip hemen item falan almam lazım. Daha orman... Ya şu kuşları da alalım. Neyse ormanı bir temizleyelim de. Oğlum eğeni kapatsana, öldün zaten.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Hızlı bir şekilde temizleyelim orayı. Maviyi de alıp aslında güzel olmaz mı? Abi ben çok geç base attım ya. Bu olmadı ama. Tiamat almış.
Bana yolu göster.
Şu maviyi almam lazım. Ah be aga, ah be aga. Lan şu Morgana'ya vursan oğlum. Morgana'ya. Morgana. Hızlı bir şekilde alabilirsek şurayı bir temizlesek. Güzel. Ama ölmeyin. Allah'ınızı severseniz ölmeyin. Tekrar E fullledik. Şimdi bu orman mı dönüyor? Ne yapıyor? Ben anlamış değilim bunu.
Elimden gelen bu mu?
Hemen item alıp doğru base atmam lazım. Abi bu ölmez gibi. Geliyorum geliyorum dur. Bekle. Geliyorum geliyorum dur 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 bekle bekle bekle. Lan buradaki şey gitmiş. Aa pardon pardon bırak bırak. Gel lan. Lan buraya git buraya.
Bu cins.
Gel. Nereye gidiyorsun? Gelsene. Kaçıyor. Nerede şu?
Zirveyi hak ediyorum.
Güzel. <laughs> Güzel bir şekilde oradan sıyrıldık. Doğruca base atmam lazım. Benim için sıkıntılı bir iş. üç bin paramız var. İlaç sindireni bitirmemiz lazım ama biraz zor. Önce bir ayakkabı alalım. Şöyle yapalım. Şunu da alalım. Gayet güzel. Temiz bir şekilde aldık. Doğruca mid'e gideceğiz.
Bir ders.
altmış üç saniye sonra bizim şey geliyor. Geliyorum geliyorum. Bekle bekle. Şuradan gireceğim. Şuradan.
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Helal işte bu. Güzel. Şimdi arkadaşlar onu aldıktan sonra bu adamın mavisine bir dolalım biz. Mavisi duruyorsa. Duruyor, çok iyi. Dal dal dal, vur vur vur. Vur hızlı hızlı hızlı. Güzel. Scuttle nerede? Benim gelişmem lazım biraz daha.
Ben de bunu bekliyordum.
Gayet güzel. Takım arkadaşlarımız çok güzel oynuyor. Biz şu Morgana'ya Morgana.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Abi oradan çık çık çık. Adam şey mi alıyor? Adamlar alamet alıyor bence.
Bana yolu göster.
Yo, alamet boş, güzel. Bak geliyor. Bak gidiyor. Çık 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 çık.
Her duruma uyum sağla.
Adam geliyor. Burada. Şimdi Malphite e, nedir onun adı? Şey bastığı için. Bak o oraya gidiyor.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Ben şurayı bir ittireyim. Hem X P kazanayım.
Yeni bir dene.
Şimdi abi geleceğim ben oraya da. Ee, yöne alamet gel. Diyeceğim ama nasıl olacak? Ha, geliyorum geliyorum. Tamam, tamam. Dur geliyorum. Bekle. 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 Geldim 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 geldim.
Bir ders.
Abi gelsen işte orada şeyle uğraşmasan. Güzel.
Neden bu mu?
Güzel. Hadi be. Helal. Çık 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 çık. Lan benim bunları aldatmam lazım. Çıktık abi. Ben buradan <laughs> bir daha giremem buraya ya. Sıkıntı sıkıntı. Şuna girelim şuna.
Zirveyi hak ediyorum.
Şuna girmemiz lazım bizim. Ama Morgana var. Benim de bir yandan şey almam lazım.
İkincilikle asla yetin.
Şu şeyleri almam lazım benim ya. Benim kırmızıya mı girdi bu? Ne yaptı? Yo, burada yok. Ya orası bayağı bir karıştı. Abi bence girme oraya. Güzel ama oraya girmeseydim be kardeşim be. Girmeseydim be. Adama geliyoruz dedik de. yirmi saniye var ultiye. Bir de şey var orada. O ölecek. Ben şurada bir base atayım da. Lan.
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Şuradan yırtarız herhalde. Dur ben şuna gidip dalacağım. Gelsene. E gel. Bırak bırak. Çık çık. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Güzel. Güzel, helal be, işte bu. İşte bu, adamsın. Çok iyi be. Şuna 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 şuna. Şuna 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 şuna. Devam et devam et devam et. E yok mu burada bir patlatmamız? E kardeşim onu açmasaydım var ya.
Ben de bunu bekliyorum.
Oğlum ne ballısın sen ya. Gel lan gel. Gel hadi gel. Güzel, devam edelim. <clears throat> Adamın mavisine çöküp duruyoruz. Ejderi almamız lazım bu arada. Bayağı para elde ettik.
Ellerinden gelen bu mu?
Güzel. Gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Kata çok iyi oynuyor bu arada. Eline koluna sağlık ama orada öleceği belliydi zaten.
Ben hallederim.
Adamlar ejdere gelecek. Güzel. Şimdi ben <clears throat> şöyle bir totem bırakıyorum buraya. Şuraya geçeceğim. Bekle bekle dur bekle bekle. Güzel. Nereye gitti lan o? Güzel. Güzel güzel. Gayet başarılı.
Uyum sağla.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mahvettik orayı. Bu Jhin de küfrediyor. Ee, bu arkadaşlar şu karşı takımı komple bir raporlayalım. Daha doğrusu raporlamayı daha sonra yapacağız da.
Ben de bunu bekliyordum.
Güzel. Bak adamın neye açtığı yere bakar mısın arkadaşlar? Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Yeminle böyle bir şey yok. Neyse. Şöyle kara baltamızı alalım. Ha, buraya girilmez ama. Dur. Girilmez buraya. Ha, kata geliyor. Katayla gireriz. iki üç bir iki üç. Güzel. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi şunu bir alın be. Güzel. üçte üç attık. Hemen şu kuleyi indirelim. Baron gelin diyeceğim. Gerçi oraya alır onlar. Biz de devam edelim ya. Barona gerek yok. Devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu maç G G güzel bir şekilde almış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Harika bir maçtı. Hemen bakıyoruz. Güzel ya. Güzel güzel.